Senin misafirlerin gelmiyor mu bugün?
Geliyor. Toplantıdan erken çıkmam lazım.
Hiç girme istersen.
Yok, onlar gelene kadar gireyim, sonra bakarız. Projenin son halini görelim bakalım. Şehrazat Hanım neler yapmış.
Bakalım.
Günaydın millet.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Oo, günaydın, hoş geldiniz.
Niye yine tamam değiliz?
Efendim Bennu Hanım şantiyede bugün. Şehrazat Hanım da henüz gelmedi, bekliyoruz.
Tabii. Bizim Şehrazat Hanım'ı beklememiz daha uygun olur. Kendisi bizi bekleyecek değil ya.
Onur, saat daha 9:25. 5 dakika sonra haklısın.
Hakikaten Onur ya. Önce bir kahvemizi içelim. Bak kurabiye de var. Neli bunlar?
Portakallı efendim.
Teşekkürler.
Geçişlerle ilgili sorunu Şehrazat Hanım çözmüştü. Gelince kendisi daha iyi anlatır herhalde.
Tabii. Sorumlusu olduğu projenin toplantılarına katılırsa anlatır. Biz de böylelikle öğreniriz.
Okyanusa bakan cepheyi tamamladınız mı? Onunla ilgili çalıştınız değil mi?
Şehrazat Hanım o sorunu da halletti.
Ha, halletti demek.
Evet efendim.
Fakat Onur fevkalade zekice çözmüş meseleyi. Yani şaştım kaldım doğrusu.
Biz de görseydik bu fevkalade zekice çözümü Yalçın abi, niye göremiyoruz?
Bilgisayarda var da ben anlamıyorum.
Tutturdun sen de bir T cetveli diye abi. Öğrenseydin bilgisayarı anlatırdın şimdi bize tıkır tıkır.
Bu yaştan sonra bu kafa alır mı o zımbırtıyı be evlat?
Cephe sorununu Şehrazat Hanım gelince konuşalım isterseniz.
Toplantıya bak. Şahane gidiyor.
Özür dilerim efendim, toplantınızı bölüyorum ama...
Toplantı falan yok Nurhayat Hanım. Buyurun bölebilirsiniz.
Kerem Bey misafirleri geldi de.
Görüşürüz.
Şoför bey, bu yol çok tıkalı. Daha başka bir yol yok mu gidebileceğimiz?
Her yer aynı hanımefendi. İstanbul'un kaderi bu.
Niye hala avan projedeyiz? Uygulama projesi nerede?
Aslında hazır.
Aslında hazır ne demek Doruk? Ben uygulama projesini görmek istiyorum. Niye toplanıyoruz?
Efendim haklısınız ama dediğim gibi en son Şehrazat Hanım çalıştığı için proje üzerinde.
Anlaşıldı. Toplantı bitmiştir arkadaşlar.
Günaydın.
Kahveniz Onur Bey.
Sağ ol Nurhayat.
Başka bir arzunuz var mı?
Yok. Şehrazat Hanım hala gelmedi mi?
Hayır efendim.
Onur Bey çok mu kızdı?
Çok. Ya niye böyle yapıyor bu çocuk anlamadım. Ya bu kadar feveran edecek bir vaziyet olsa amenna.
Benim de şantiyeye gideceğim tuttu. Keşke gitmeseydim. Şehrazat çok sorumluluk sahibidir Yalçın Bey. İnanın bana o daha çok dikkat eder böyle şeylere.
İyi de ikidir toplantıya geç kalıyor. Böyle devam ederse çok mesele çıkar kızım. Bak söyleyeyim. Bir kulağını bük istersen.
Merhaba Nurhayat Hanım. Onur Bey beni çağırtmış.
Girin hemen, sizi bekliyor. Çok sinirli.
Neredesiniz siz? Toplantının 9.30'da olduğu size bildirilmedi mi?
Özür dilerim. Önemli bir işim vardı.
Ne işi? Borsada yatırım yapmakla mı meşguldünüz?
Ne demek istiyorsunuz siz?
Şehrazat Hanım, birlikte siyah bir gece geçirmiş olmamız size geçiş üstünlüğü tanımaz, farkındasınız değil mi?
Ne?
Yaşadığımız geceyi işe yansıtmama şartını siz koymuştunuz ama bakıyorum siz ihlal ediyorsunuz.
Onur Bey lütfen.
Dubai projesinin başındasınız. Bu iş sizin özel hayatınızdaki dalgalanmaları kaldıramayacak kadar büyük. Eğer böyle bir yükü taşımaya niyetiniz yoksa...
Hemen istifamı vermeye hazırım.
Sizden istifanızı isteyen olmadı.
İstemenizi beklemeye niyetim yok.
Ne oluyor burada ya?
Eğer toplantıya geç kaldığım için böyle bir yükü taşıyamayacağıma hükmediyorsanız zaten birlikte çalışmamız imkansız.
Mesele geç kalmak değil, bunu siz de biliyorsunuz. Mesele işin sorumluluğunu almamak.
Ben sorumluluklarımın farkındayım Onur Bey.
Güzel.
Bu uygulama projesi. Bütün sorunlar çözümlendi. Ama görüyorum ki sizin bana güveniniz yok. Böyle bir durumda zaten birlikte çalışmamız imkansız.
Şehrazat Hanım lütfen.
Kerem Bey, biz Onur Bey'le anlaşamayacağız.
Çok saçma. Anlaşamayacak bir şey yok. Bir sakin olalım. Oturun lütfen.
Hayır Kerem Bey, lütfen.
Şehrazat Hanım. Ne gereksiz bir tartışma bu ya.